Herkes işinde gücünde çalışırken bir gün bütün kıtalarda birden, yani dünyanın her tarafında yerler oynamaya başladı. Bu sallanışın daha başlangıçlarındayken muazzam binaların, muhteşem tapınakların, süslü sarayların çoğu yıkıldı ve büyük şehirlerin çoğu harap oldu. Birçok insan yıkılan binaların altında kaldı ve öldü. Kıtalar allak bullak oldu, denizler karalara hücum etti, yerler çatladı. Korku ve dehşet içinde kaçışan insanlar kitleler halinde öldüler. Bu hengame üç gün devam etti. Üçüncü günü iki kıta birden yerin dibine gömüldü. Ve böylece dünyanın iki muazzam kıtasından biri Pasifik Okyanusu'nun, diğeri Atlantik Okyanusu'nun dibinde kaybolup gitti. Dünyanın çehresi tümüyle değişerek bugünkü coğrafi durumunu aldı. Mu devri kapandıktan sonra dünya ilkelleşti ve vahşileşti. Dünyada kalan insanlar iki etkinin altında basitleştiler. Bunlardan biri, büyük yıkım esnasında meydana gelen kendileri için çok korkunç olaylardı ki, bunlar insanların sinir sistemleri üzerinde şok etkisi yapmış ve onları delirtmişti. İkincisi, bundan daha önemli ve kapsamlıydı. Bu da bu işteki büyük vazifelilerin yüksek icaplara göre hazırladığı bir gelişim planının zorunluluğuydu. Dünya yeni bir devreye başlamıştı. Bu devre dünyanın en ilkel, amorfa en yakın ve basit bir haliydi. Bunun da böyle olması gerekirdi. Çünkü insan altı beden gelişimlerini tamamlayıp ilk insanlığın gelişim kademelerine başlamak üzere bekleşen sayısız varlıklar mevcuttu. Bunlar en ilkel birer insan haliyle dünyaya inecekler ve gelişimlerine başlayacaklardı. Halbuki dünya böyle bir dönüşüm geçirmeksizin ve yeni geleceklerin ihtiyaçlarına uygun olabilecek basit hallere dönüşmeksizin bu ilkel varlıklara bir barınak, bir tekamül zemini olamazdı. Mesela onlar bugünkü gibi ileri bir dünyaya gelselerdi, burada tekamül etmek şöyle dursun, yaşayamazlardı bile. Dolayısıyla onların muhtaç oldukları gelişimleri yapabilmeleri için en basit maddelere ve bu arada en ilkel ana ve babalara gerek vardı. Aklı başında az çok şuurlu, idrakli insanlardan böyle bir sürü yamyam ve vahşi çocuk doğamazdı ve onların arasında yaşayıp tekamül edemezdi. Bu hem çocuklar için mümkün değildi, hem de analar ve babalar için.
Bu çocuklar basitlikleri, ilkellikleri, görgüsüzlük ve deneyimsizlikleriyle dünya hayatının insan kademesine ilk adımlarını atmış varlıklardı. Dolayısıyla ilk insanlık karakteri olan vahşet devrinin bütün özelliklerinde yaşamak ve o devrenin bütün görgü ve deneyimlerini geçirmek ihtiyacıyla dünyaya gelmiş bulunuyorlardı. Şu halde onlara vahşi maddeler, vahşi çevreler, vahşi bitkiler, vahşi hayvanlar, vahşi analar ve babalar gerekiyordu. İşte evrendeki genel tekamül ve gelişim mekanizmasının maşeri icaplarına göre dünyada kalanların otomatikman üzerlerine yüklenecek olan bu analık ve babalık vazifelerini hakkıyla yapabilmeleri için onların ilk kademelerdeki insanlar haline inmeleri ve basitleşmeleri icap etmekteydi. Dünya, bu basit ve ilkel devrinden itibaren çok uzun bir tekamül yürüyüşüne tabi olarak ve çeşitli gelişim aşamalarından geçerek yetmiş bin yıl sonra bugünkü insanlık medeniyetine ve düzeyine ulaşabildi. Geçmiş dünya devresinin kapanmasına rastlayan az önce bildirdiğimiz kıtaların batışı, din kitaplarında iki büyük sembolle ifade edilmiştir. Bunlardan biri Nuh tufanı sembolüdür. Diğeri de kıyamet sembolüdür. Tufan sembolüne göre bütün yeryüzünü sular kaplar. Nuh'un gemisinde kalıp kurtulanlar dışındaki canlı yaratıkların hepsi suda boğulur. Ve sular çekildikten sonra dünyada hayat tekrar devam eder. Bu sembolün taşıdığı hakiki mana, dünyada bir devrenin tümüyle kapanıp yeni bir insanlık devresinin açılmış olduğunu ifade eden manadır. Kıyamet sembolüne gelince, bu tufan sembolünden daha kapsamlıdır. Burada dünyanın bir son günü gelecek, insanların o gün sonları belli olacak, layık olanlar yüksek mekanlara geçecekler, henüz yetişmemiş bulunanlar da ıstıraplı yerlerde kalacaklardır. İşte kıyamet sembolünün bu açık ifadesi, az önce anlatmış olduğumuz dünya sonunun ta kendisidir. Ancak her din, insanları nefsaniyet düşkünlüklerinden kurtarıp vazife sezgisine ulaştırmak gayesini taşımaktadır. Bu gayeye ulaşmak için her din, insanların anlayabilecekleri her vasıtadan yararlanmış ve buyruklarını ona göre tertiplemiştir. Bu dünya devrinin din kademelerine erişmiş olan insanlar, daha önceki kademelerdekine nazaran çok ilerlemiş bulunmalarına rağmen henüz bugünkü anlayış ve görüş düzeylerine ulaşamamışlardı. Bundan başka onların öz varlıklarında henüz yakınlığı dolayısıyla geçmiş yıkıma ait korku izlenimleri fazlasıyla bulunmaktaydı. Onlar olaylara bilgi ve idrak cephesinden ziyade his cephesinden bakıyor, onlardan o yoldan yararlanıyorlardı ki, bu his cephesinin de başlıca unsuru dediğimiz gibi korkuydu. Hatta bugünkü insanların bile birçoğunda hala mevcut olan bu duygu, o zamanlarda vicdanlara tam manasıyla hakim durumda bulunuyordu.
İşte dinler, insanların gelişimleri için bu korku içgüdülerinden yararlanmışlar ve bununla önemli bazı tekamül otomatizmalarını kurmuşlardı. Özetle, insanlar ilk zamanlarda ancak bu korkuların etkisi altında vazife bilgisi sezgisine ait hazırlıkları yapmaya başlamışlar ve nihayet bugünkü vazife sezgisi kudretine az çok erişebilmişlerdir. Bu nedenle dinler, dünyanın kapanışına ait sembollerin bu cephesinden, yani his ve korku cephesinden yararlanarak henüz korku realitesinde yaşayan insanlara vazife sorumluluğunun otomatik sezgisini verebilmek için dünya batışını ödül ve ceza mahiyeti içinde gösteren Nuh tufanı ve kıyamet sembolleriyle anlatmayı yararlı ve gerekli görmüşlerdir. Böylece bir taşla iki kuş vurulmuştur. Bunlardan biri, büyük bir hakikatin insanlara hiç olmazsa ilkel sezgisini vermek. O zaman için daha önemli olan ikincisi ise, insanların gelişim ahengi içine girmelerinin ve bir takım insanlık vazifelerini ceza korkusuyla dahi olsa yarı idrakle benimseyebilmelerini sağlamaktır. Bu hali şu küçük basit örnekle daha iyi anlatabiliriz. Gök gürlerken annesi yemeğini yememekte ısrar eden iki buçuk yaşındaki çocuğuna "Eğer yemeğini yemezsen Gürgür Baba seni kapacak" der. Buna inanan çocuk, Gürgür Baba kendisini kapmasın diye korkudan hemen yemeğini yemeye başlar ve maksada ulaşılmış olur. Burada istenilen şey çocuğun gerek ve zorunluluğunu henüz idrak edemediği yemek vazifesini korkutarak ona yaptırtmaktır. O bunu yapar ve yararlanarak büyür. Vakti gelince de Gürgür Baba'nın ne olduğunu mükemmelen öğrenir ve o zaman da bu bilgiden daha kapsamlı sonuçlar elde eder. İşte insanlar da böyledir. Büyük din adamları birçok defa bu anneler gibi hareket etmek zorunda kalmışlar ve insanları zamana ve mekana uygun olan bu süreçlerle iyiliğe, doğruluğa, değerkamlığa, feragate ve özellikle bir sürü diğer ibadet formlarını da emretmek suretiyle vazife sezgisi hazırlığına alıştırmışlardır. Bu alışkanlık sayesinde de insanlar bugünkü vazife sezgisi düzeyine çıkabilmişlerdir. Eğer vaktiyle gelişimde çok kıymetli rol oynamış bu sembollerle dinler, insanların bu korku duygularından yararlanmamış olsalar ve hakikatleri bugün yapıldığı gibi ancak bilgi kadrosunu genişletmek maksadıyla insanlar arasında yaymaya kalksalardı, insanların henüz sezmeye başladıkları vazife duygularını bu hale getirmiş olmaktan çok uzakta kalırlardı. Kaldı ki o zamanın insanlarının hakikatleri aynen anlayabilmeleri ve onlara inanmaları da mümkün olamazdı.
Bugün artık korku ve his devri değil, bilgi, mantık ve idrak devri hakimdir. Dolayısıyla geçmişte büyük dinlerin hakikatler karşısında zorunlu olarak kullandıkları semboller, alegorik açıklamalar ve ifadeler, bugünkü idrakler karşısında istenilen sonuçları vermemektedir. Bugün hakikatleri dünyaya açıkça olduğu gibi belirtmemiz gerekiyor. Çünkü insanlar artık hidrojen atomu aleminin son kemal noktalarına ulaşmışlar ve bu muazzam alemin kapısından dışarı çıkmak üzere onun eşiğine adımlarını atmışlardır. Bu eşikse ancak idrak ve bilgi olgunluğuyla aşılabilir. Bu sözler açık ifadeleri taşırlar. Hidrojen safhası, ruhların tekamüllerinde ilk madde safhasına ait karanlık, muazzam ve ebediyet kadar uzun mekanik bir gelişim safhasını izleyen bir alemin, varlıklar aleminin başlangıcıdır. Bu alem, bütün küreleriyle, güneş sistemleriyle, galaksileriyle, insanlar tarafından görülen mikrometrik ve makrometrik muazzam bir kainatı oluşturur ki, madde kainatı denince insanlar yalnız bu kainatı görür ve kabul ederler. Çünkü bu, insanların mensup bulundukları, içinde yaşadıkları alemdir. Onlar için bu alem her ne kadar sonsuz görünürse de, hakikatte madde cevherinin sonsuz gelişim safhalarını içeren evrenin sadece hidrojen atomu imkanlarıyla sınırlı, belirli ve küçük bir kısmından ibarettir ki, buna hidrojen safhası veya hidrojen alemi diyoruz. İşte bu hidrojen alemi içinde insanlar tarafından madde diye nitelendirilen ve kendilerine özgü zaman ve mekan mekanizmalarına tabi olan bütün cisimler, oluşlar ve realiteler toplanmıştır. Bu topluluklar arasında sayısız miktarda galaksiler vardır. Bu galaksiler milyarlarca güneş sistemini içerirler. Bu sistemler bir çekirdek etrafında dönen, o çekirdekle bir bütün oluşturan çeşitli madde cüzlerinden, yani gezegenlerden oluşmuştur. Bu sistemlerden bir tanesinin gezegenlerinden biri de Dünya'dır. Hidrojen safhası idrakine bağlı bir görüşle muazzam bir madde varlığı içinde bir nokta kadar kıymeti olmayan dünya, aslında hidrojen alemi içinde göründüğü gibi küçük ve önemsiz değildir. Dünya, hidrojen safhası denilen bu çok uzun ve yarı idrakli madde aleminin en son duraklarından biridir. Bu muazzam ve sonsuz alemin kendisinden daha sonsuz, yüksek vazife ve organizasyonlar kainatına açılan kapılarından bir tanesi de dünyadaki insanlık mertebelerinde bulunur. Şu halde artık insanlarca bilinmesi gereken, anlatacağımız hakikatleri hiçbir sembole ihtiyaç duymadan açıklama zorunluluğu doğmaktadır.
Hidrojen kainatının gelişim ortamlarını oluşturan sayısız galaksinin içinde milyarlar ve milyarlarca güneş sistemi vardır. Her güneş sisteminde çeşitli küreler mevcuttur. Her kürenin etrafında o küreye özgü bir manyetik alan bulunur. Bir sistemdeki kürelerin manyetik alanlarının birbiriyle ahenkleşip kurdukları ilişkilerden o sistemin kendine özgü manyetik alan sentezi meydana gelir. Sistemin bu manyetik alanları da birbirleriyle ilişki ve denge halindedirler. Sistemlerin kürelerinden bir tanesi de kendi yerinde döner. Buna güneş veya çekirdek derler. Diğerleri bu çekirdeğin etrafında dönerler. Bunlara da gezegen derler. Bir sistemin gezegenleri sanıldığı gibi o sistemin güneşinden koparak ayrılmış parçalar değildir. Bunlar o sistemin mensup bulunduğu galaksinin içinde ayrı ayrı daha önce açıkladığımız mekanizmalarla oluşmuş ve gelişim derecelerine göre manyetik alanlarının ilişki ve dengeleri sonucunda meydana gelen hareketlerle birbirine bağlanmışlardır. Dolayısıyla bir sistem içinde güneşe ayrıcalık vererek onu bir tarafa, gezegenleri diğer tarafa ayırmak doğru değildir. Güneş de sistemin dereceleri içinde kendi yerini almış ve gezegenleri arasında karışmış bulunmaktadır. Derecesi de onlardan üstün değil, birçoğunun aşağısındadır. Yalnız biraz sonra söyleyeceğimiz gibi Güneş'te bütün gezegenlerin idaresinde rol alan vazifeli varlıkların daha çok toplanması, bu bakımdan ona sistem içinde ayrıca bir yer verilmesine neden olur. İşte böylece her sistemin güneş ve gezegenleri, o sistem içinde yetişmek üzere bulunan varlıkların en basitinden en ilerisine kadar hepsinin ihtiyaçlarını giderici tarzda derecelenmiş ve tertiplenmiştir. Şu halde bir sistemin her gezegeni kendisinden bir üstün olan gezegeninin daha üstün imkanlarına varlıkları hazırlamakla fonksiyonlanmıştır. Bir sistem içinde tekamül eden basit varlıklardan başka, sistemin bütün geri kürelerinde ve özellikle güneşinde o sistem içindeki ileri gelişim mertebelerine varmış bedenlilerin tekamülleriyle ilgili her türlü imkanı sevk ve idare etmek vazifesiyle yükümlü, vazife planının kudretli varlıkları bulunur. Bunlar o kürelerin maddeleriyle bedenlenmiş değildirler. Onların bedenleri, hidrojen kainatına ait olmayan daha yüksek madde ortamlarından toplanmış malzemelerle yapılmıştır.
Bu bakımdan onlara beden demek de doğru değildir. Onlar bu maddeleri yükümlülüklerinin yerine getirilmesine en elverişli şekilde bizzat kendileri toplarlar ve vazifelerine uygun gelen o sistemin kürelerinden birinde veya birkaçında bu süptil maddeleri vasıta olarak kullanıp vazifelerini yaparlar. Bunlar enkarnasyon manasında düşünülmemesi şartıyla istedikleri kürede bulunabilirler. Mesela gereğine göre Güneş'i, Ay'ı, Merih'i, Jüpiter'i ziyaret edebilirler. Bunlar sistemlerin çeşitli nizamlarının tatbikatlarında vazife gören vazife planının varlıklarıdır. Fakat dediğimiz gibi kürelerde bunlardan başka tekamül etmek üzere bedenlenen o kürelerin asıl sakinleri vardır. Bunlar dünyada olduğu gibi o küreden kendilerine birer beden yapıp onlara bağlanmak suretiyle o bedenleri o küredeki hayatı boyunca kullanan bedenli varlıklardır. Bu varlıklar Güneş sistemimizin bütün diğer gezegenlerinde dünyamızdakinden daha basit ve geri durumdadırlar. Bunlar bulundukları kürelerde sayısız bedenlenmeler geçire geçire gelişimler kaydedip daha üst kürelere atlarlar ve nihayet sistemlerinin en ileri küresine gelirler. Sistemimizde bu ileri küre söylediğimiz gibi dünyadır ve onun en ileri varlığı da insandır. İşte kürelerdeki basit bedenli varlıkların gelişimlerine o sistemdeki biraz önce sözünü ettiğimiz vazifeli varlıkların çeşitli yardımları dokunur. Nihayet o sistemin en ileri küresini de, mesela sistemimizde dünyamızı da bitirmiş bedenli varlıklar, hidrojen alemini bitirmiş, üst aleme liyakat kazanmış durumlara girerler. Şu halde evrenin üstün vazife alemine, hidrojen aleminin sayısız galaksisinin, milyarlarca sisteminin, milyarlarca ileri küresinden milyarlarca varlık geçmektedir.